Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Oyunda. Bugün sizlerle birlikte nasıl iyi bir YouTuber olmak için ee, hangi ekipmanlar lazım, ekipmanlar lazım onu göstereceğim. Ee, ben yazacağım burada, altta vereceğim linklerini. Evet, aç açalım şimdi. Ee, bir dakika, bile print ee, yaz number'ları değiştireceğim. Yazıyı değiştireceğim yani font, format font, sonra e, hangini yapsam ki böyle yapalım. Çok büyük olmasın abi. otuz altı olsun. İlk önce e, büyük videoları e, yani boyutlarını küçültmek için Handbrake linki altta. Ee, iyi video çekmek için ya da birleştirmek için Camtasia e, Studio sekiz. E, videoları birleştirmek için, sadece birleştirmek için Movie Maker, Maker ya da ikisi de aynı Camtasia'lar. E, sonra arkadaşlar e, ekranı çekmek için Bandicam ya da Free Screen Video Capture, Screen Video Capture, Capture arkadaşlar. Ee, ama Capture, Free Screen Video Capture kullanmayın. Ee, çünkü güzel şeyler e, e, çok şeyler e, seçmiyor arkadaşlar. Sonra başka e, ekran videosu çekmek için yine Camtasia, Camtasia Studio, e, Studio sekiz. E, sonra e, arkadaşlar e, oyun videosu çekmek için Fraps Full Full Screen bir videom var zaten onu yüklemek için. Başka arkadaşlar hmm, bir dakika. Bir dakika, bende neler var ona bakacağım da.
He, montaj için, yani montajlar falan yapmak için yani videoya Adobe e, foto foto böyle yazılıyordu galiba. E, C S altı ve Cinema dört D. Cinema, Cinema eh, Allah'ım bu dört D E B F Dakika F e, After Effects nasıl ya bilmiyorum. After böyle bir şeydi. Başka ne? Bunlar benim bildiklerim. Ee, ve yani iyi bir bilgisayar. Mesela Windows mesela Windows sekiz nokta bir olabilir, iyi bir bilgisayar yani. Ee, sekiz nokta bir daha iyi olur ya da X P ya da yedi işte. Ee, en az hmm, en az iki gigabayt RAM olmalı ya da on altıya kadar yani yükseliyor. on altı olursa daha iyi olur. Ee, başka kayıtta mıyız bakayım. Yani e, iki gigabayt ekran kartı, e, ekran kartı A M D A M D böyle bir dakika A M D ya da e, Intel Inside Inside arkadaşlar ya da at işte. Hmm, başka Windows, yani Windows X P olabilir ama bunda X P kullanıyorsanız en fazla sekiz gigabayt RAM'li olabilir. Windows yedi ise Windows yedi ise hmm, ya da Vista en az dört gigabayt ama Windows sekizde en, en az iki gigabayt da olmalıdır yani. Çünkü Windows sekiz kendi iyi yani. sekiz ya da sekiz nokta bir.
sekiz e, böyle ya da şey e, benim bilgisayarımda bu kadar şey özellikler göstereyim isterseniz. Bir dakika. My computer. Ya ne zaman olacak? Saat R T S. Evet. Hmm. A M D bir. Bunlar var bende. Yani iyi bir bilgisayar kullanıyorum. Yani siz de böyle kullanırsanız olur yani. Hmm. İyi bir YouTuber olmak için e, daha lazım yani. E, siber. Bir dakika, böyle değil. Siberlink lazım. Ya da şey hmm, Siberlink işte. Başka yani ben bu kadar biliyorum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, bay bay.